Herkese selam dostlar. Ben Deniz Mecnun. Güzel bir kasayla sweet denemesi yapacağız. Canlar, çok tehlikeli oyunlar oynuyoruz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor ve sizin de dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle bir 30 binle başlayacağım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. İlk oyun çok önemli baba. Lütfen ilk oyunda en azından money back yapmamız gerekiyor. Haydi oğlum. Söz sırası sende var. Geçme boş mavi kanka. Mavi oğlum. Muz geldi, muz geldi. Bir çarpan daha istiyorum. Bir çarpan daha istiyorum. Kesme kankam bunu. Kesme bunu. Bir nice'ımız var. Okey baba. Bir nice'ımız var. Hadi oğlum. Karışık geliyorsun. Lan oğlum hadi. Karpuz. Tekte bıraktım. Çok karışık geliyor lan. Ananı tikim 25 gitti. Çarpan var, combo yok. Combo var, çarpan yok. Devam etmen lazım. Baba çarpan çok güzel. Biraz önce söylediğim gibi gerçekten combo yok ya. Nice oğlum, okey. Okey, yarısını ödedi çek. Yarısını ödedi abi. 16.350, 33.000. Ver baba bir daha. Ver bir daha. Ver, yapacak bir şey yok abi. Ver bir daha. Olmadı en son artık farm'a döneceğiz. Neyimiz var oğlum burada? Güzel başlayalım lan. Geçme lan boş. Çok boş geçiyorsun. Kalk, çarpan, çarpan. Amına koyayım, bir yüksek çarpan at şuraya ya. Bir yüksek çarpan at ya. Güzel baba. Net 30 bin attın oğlum be. Kesme. Tamam, çarpanımız çok güzel. Devam et. 25 daha geldi. Güzel. Güzel oğlum. Nice kanka. Biraz önce gelsene abi bu ya. Biraz önce ya. Güzel güzel. 43 bin de buradan geldi. <laughs> Döndük abi. Döndük döndük. 74 yaptı. Güzel. Çarpan yok. Kankam çarpan yok. Üzüm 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 karamel. Çarpan yok lan. Kesme. 74 bin. Güzel abi. Güzel güzel. Döndük. Başladık kanka. Başladık. Şöyle bir daha bir 30 deneyeceğim. Var mı back to back'in? Yok. Ver bir daha 35. Canlar kasama döndüm. Ama tek bir artı var. 30 bin liralık oyundayım tekrardan. Ana kasama geri döndüm. Haydi oğlum. Buradan bir kârı yazabilirsek çok güzel olacak. Hoşçakalın, ne oluyor lan? <laughs> Abi ne oluyor lan? <laughs> Nice oğlum benim be. Aa, üst üste kalp patlattık. Ver oğlum. Ver kanka abi, bir 100x olsaydı harika olurdu ya. <laughs> Devam baba. Devam kanka.
Kesme. Lan çok güzel gidiyor ekran ya. Lan oğlum be. Biraz önce geleceksin ya. Biraz önce geleceksin kanka. Biraz önce geleceksin ya. Ses gitti sana bağıra bağıra. Ver oğlum. Çarpan. Lan güzel. 86.700 de buradan güzel baba. Güzel güzel. Devam abi. Lan biraz önce gelsene abi ya. Aklımızı aldın kankam. Şöyle bir 10 turbo yapacağım. Bir back to back kovalayacağım. Hop gitti. Gitti abi. Şaka gibi ya. Şaka gibi abi üst üste. <laughs> Kart patlattık kankam ya. Devam. Devam abi. Buradan bir şey alalım ya. Ver bir 30'da. Ver bir 30'da. 100 binimiz var. 100 bin. Bir dolu bir boş gidiyor kanka. O yüzden bu tur çok tehlikeli. Oyun yani bir ödüyor bir ödemiyor gibi. Ama bunun bir algoritması yok, merdiven taktiği yok, o taktik falan yok abi. Tamamen şans meselesi. Devam et. Çok karışık geliyor ekran yine. Devam et lan. Şu ananı sikeyim. Devam et lan. Üzüm. Abi üzüm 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 oğlum üzüm. Kesme oğlum. Kesme lan. Aha tikti. Tikti çok çok boş geçti. Çok boş geçti tikti abi. Senin ben atacağım paranın da. Ver şöyle. Ver şöyle abi 50 bin. Ver baba. İnanılmaz ya. Yani ödeme amına koyayım ödeme de. 20K öde, 25K öde, 30 öde, bir şey öde ya. Devam. Çarpanlar güzel geliyor. 20.700 güzel oldu. Yarısını kurtardık. Hemen hemen yarısını kurtardık. Hala geliyor kalp. Hala şansımız olmuyor. İt. Çarpan yok, dayağı yersin. Dayağı yersin, çarpan yok. Oğlum çarpan yok, dayağı yersin. 6 yetmez. Nice oğlum, güzel. Güzel oğlum, iki tane 10x. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Güzel. Ananı avradını seni. Nice oğlum benim. 200 bin baba. Abi bir dolu bir boş. Bir dolu bir boş. Yalan söylemedim. Aha kanıtı burada baba. Ver lan it, uzat. Güzel uzatma geldi. Tamam güzel güzel güzel. Bir dördüncü şekeri bekledim. Devam. Lan ananı sikeyim, tek kaldı gene. Kesme. Kesme lan. Lan oğlum kesme şunu.
Çarpan güzel, 16 çarpan. Tamam, muz gelse mavi gelecek bu. Okey. Okey okey, yapacak bir şey yok. Muz gelse mavi gelecek. Devam oğlum. Çırp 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 çırp. Çırp şurayı bir çırp ya. Baba niye boş geçiyoruz bugün ya? Çırp şurayı. Gene çarpanımız yok. Ananı dördünü senin ya. Abi çok güzel ekranlara kaçırıyoruz ya çarpansız. Üzüm gelir. 3 yeterli değil. 3 yeterli değil, dayağı yersin. Dayağı yersin, 3 yeterli değil. Güzel, güzel, güzel oğlum. Güzel. Karamel. Nice oğlum, bir çarpan daha. Güzel babacım be. <laughs> Güzel. Aa, 60'ın da buradan babacım. Güzelsin be. <laughs> Abi çok iyi toparladık götü ya. Çok iyi toparladık. Devam baba. Devam babacım. 3000'den döndü arkası. 3000'den döndü. 331.000 TL. Çok güzel kazandık oğlum be. Devam baba, devam. Devam. Bir tek vermeye kadar devam. Bir dolu bir boş atıyordu. Satın almaya da korkmuyor değilim şu an abi. Ver abi, korkanın çocuğu olma. Ver kanka, ne yapacak bir şey yok. İnanılmaz ya. Hala kart geliyor. Burada bile kart geliyor lan. Oyun ne kadar dengesiz abi. Boş geçecek oyun burası gibi. Bir dolu bir boş geçiyorsa burasıydı abi. Umarım boş geçmez. Böyle şeylere inanmıyoruz ama gördüğümüzde bu abi. Çok boş geçiyoruz kanka. Karamellerden tekte kaldık. Ya en azından money back'ini yapması lazım abi oyunun. En azından. Lan 12'sini gelmese daha iyi amına koyayım. Orada karamel gelecek ya. Üzüm. Çok kesiyoruz gene. Çok kesiyoruz abi. Lan oğlum. Lan son spin. Lan 14.000. Kötü zarar yazdı. Çok kötü zarar yazdı. Var mı back to back? Abi Can arada deniyorum böyle. Ver 50 bin daha. Arada bir iki tur basıyorum kanka. Kaza kurşunu gireriz diye. Ver baba 50 bin. 244 bindeyiz. Hadi oğlum ya. Boş geçme. Boş geçme. Lan geçme boş ya. Ulan dolu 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 olması lazım bunun. Alo. Çarpan yok. Ananı sikeyim ya. Lan öyle değil, paraya bak 2000 lira baba. Bura lan. Ver amına oğlum ver. Ver kanka. Abi ödediği paraya bak oyunun ya.
Bir alıyorsun 200 bin ödüyor, bir alıyorsun 2000 lira ödüyor. Böyle bir şey yok ya. Arası yok mu bunun ama 100 bin lira atsana ya. Çarpan. Buzlar gelir. Yüksek çarpanımız yok. Şurayı bir çırp ya. Amına koyayım oyunu. Bir çırp şurayı ya. 6x kanka nedir ya? Geç babuş. Ha, giden çarpana bak. Çok boş geçiyoruz ya. Çok boş geçiyoruz. Devam. Çarpan yok. Şaka gibi oyun ya. Dalga geçiyor oyun abi bizle. Üzüm. Oyun dalga geçiyor bizle ya. Buradaki çarpana bak abi. İnanılmazsın kankam ya. İnanılmazsın. En azından money back yapalım. 5 çarpan yeterli değil. Kesti. Ya abi en azından zarar yazacaksan böyle yaz. 30-40 bin lira at ya. 2000 lira komik abi. Çok komik 2000 liraya. Ver baba bir daha. Hop. Ne var lan burada? Ver baba. Şaka gibi oyun ya. Ben 2000 lirada takılı kaldım abi. Kesme. Boş geçiyoruz oğlum. Lan çok boş geçiyoruz kankam ya. Abi oyuna bir şeyler oldu ananı avradını ya. Ya alo. Kesme. Ananı sikeyim senin ya. Babacım 100 bin liralık, 100 bin liralık oyun oynadık. 5 bin lira kazandık ya. Ver baba. Ver abi. Çarpan. 8 yeterli değil. 8 yeterli değil lan. Ver 2 x ne amına koyayım be. Güzel. Güzel bir tane kalp lan. Güzel oğlum. Güzel. Güzel baba. Güzel abi. Güzel. 67 güzel abi. 100 bin liralık oynadık. 5 bin aldık abi. Böyle bir şey yok ya. Devam oğlum. Çok güzel ekranımız var. Erik de geldi. Yüksek bir çarpan daha. Yüksek bir çarpan. Bir çarpan daha lan. Güzel. Güzel baba. Güzel. 36 çarpan olması lazım. Güzel. <laughs> Nice oğlum. Döndük oğlum. Ulan gidiyorduk ya. Böyle bir şey yok ya. Ne dengesiz oyunsun abi. İki yetmez. İki yetmez. Bir iki daha attı oyun ya. Dalga sövüyor resmen, bize sövüyor oyun ya. Böyle bir şey yok ya. Geçme boş.
Geçme lan boş. Ay inanılmaz ya. Ver baba. Ver bir tane. Baba çok zorladık oyunu. Böyle bir şey yok ya. Çok zorladık oyunu abi. Çok güzel. Çarpan. Aman kodum oyunu ya. Mavi mavi. Boş geçiyoruz. Çarpan yok abi oyun. Yok abi bu ne verirse versin kaçacağım ya. Ne verirse versin kaçacağım. Oyun iyice dengesizleşti abi. 47'de başladık. Muazzam kârdayız. Boş, hiç zorlamaya gerek yok abi. Var mı bir esprimiz burada? Ananı sikeyim 50x gitti. Direkt açacağım abi. Hiç affı yok bunun ama. Çarpan at lan şuraya. 10x yeterli değil. Bir tane daha. Nice oğlum o benim be. Güzelsin lan. Güzel güzel. Kaç çarpanım var lan? Nice oğlum benim. Vallahi terk ettim. Abi topuklarımı vura vura kaçmaz tam şerefsiz. Boş ver abi. Devam kanka. Nice oğlum. Var mı şöyle bir back to back'i? Canlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın abi.